Yeşil mercimekli erişte salatası. Tek tabakta dolu dolu, besleyici, renkli ve lezzetli bir salata yapmaya ne dersiniz? Davet sofralarında farklı ve renkli tarifler arayanlar bu tarifi çok sevecek. Klasik bardakla iki su bardağı dolusu erişte, bir çay bardağı yeşil mercimek, üç yemek kaşığı haşlanmış mısır, üç adet közlenmiş kapya biber, üç yemek kaşığı zeytinyağı, yarım limon suyu, ince ince kıyılmış yarım demet maydanoz, üç dört dal dereotu ve üç dört dal yeşil soğan. Son olarak tüm salatalara ekleyerek lezzeti yukarı çıkarabileceğiniz Hayfene toprak baharatından bir yemek kaşığı. Tarife pişirme işlemleriyle başlıyoruz. Yeşil mercimeği ve soğuk suyu bir sos tenceresine alarak kaynamaya bırakın. Yeşil mercimeklerin pişme derecesi çok önemli. Fazla haşlarsanız dağılacaktır. Bir süzgece alarak soğumaya bırakın. Sıra geldi eriştelere. Kaynayan sıcak suya erişteyi ilave ederek kaynamaya bırakın. Yaklaşık altı yedi dakika sonra eriştelerimiz haşlanmış olacak. Yine bir süzgeçten geçirerek erişte ve mercimekleri iyice soğutun. Derin bir karıştırma kasesine aktarın. Tarifte közlenmiş biber kullanmak istemezseniz çiğ kapya biber de ekleyebilirsiniz. Mısırı, yeşillikleri, zeytinyağı ve limon suyunu ilave edin. Tarifin malzemelerini damak tadınıza göre değiştirebilirsiniz. Ve geldik lezzetin çıtasını yükseltmeye. Bir yemek kaşığı Hayfene toprak baharatı ve tuz ilavesinin ardından salatamızı karıştırabiliriz. Besin değeri yüksek, doyurucu, lezzetli bir salata yaptık. İyice harmanlanan malzemeleri artık servis tabağına alma zamanı. Tarifimizi beğenmeyi, kıymetli yorumlarınızı bizimle paylaşmayı ve abone değilseniz Hayfene YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Geçmiş haftalarda çok güzel tariflerimiz var. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.